Bu ne? Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz diyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Far Cry 3 Blood Dragon'ın başka bölümü daha karşınızdayız.
That did it!
Nasılsın engineer?
That's the bridge to the exposed reactor core.
Full explosive. Tamam, para o da olur. Dolar. Hala dolar mı geçiyor lan? Oha, dolar geçiyor hala. Çok iyi. Ne yapmam gerekiyor? Buradan gelen adamları teker teker öldürmem mi gerekiyor? Ha yok, tamam.
I'll override the control mechanisms and send that baby into overload.
Then it's lights out for Sloan.
You said that one already.
Oo. Abi, durum nedir, açıklar mısın bize?
Lights out forever.
Okay. We are almost there, Sergeant.
Oh, crap.
Oh crap, bence de. Oğlum biz yarı robotuz, fark ettin. Oo.
They locked me out! You need to override the shield's emergency bypass underwater. Remember, there are cyber sharks down there.
Bence de inelim suyun aşağısına. Bir şey olmaz. Interact, tamam. Diğerine gidelim. Interact. Diğerine gidelim. Interact. <gasps> Şş, beni bir içeri alsana. Burası daha güvenli. Hop.
You did it! Now I just need to hack the system and expose that reactor core.
I did it.
Attention.
Dit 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 dit.
No parking in the brown zone.
Olmuyor. Şu silah çok güzel ya.
I'm opening the reactor shields. Don't let them kill me, okay?
Ya tamam ya, anladık, burada zırh falan var. Güzel bunlar. Project Engineer While Works. Böyle etraf falan dalgalanıyor. Olmaz ki böyle, ayıp.
Grr.
Anca Project Engineer, anca şu, anca bu, anca şu. Ayıp denen de bir şey var ya. Ama minigun verdiler şimdi yani. Ayıp denen de bir şey yok. Yani minigun verdilerse kullanacaksın arkadaş. Öyle heavy falan dinlemeyeceksin. Ölüyor bunlar.
Come down and face me, you rusty cum buckets. That's what I'm talking about.
That's what I'm talking about. Oo, burada işler iyi gidiyor. Durun durun, size ben ne yapacağımı biliyorum da. Yok lan, bilmiyorum. Öldürmeyin engineer'ımı. Bot niye buraya gelmiş ki?
Daha var mı elimizde? Varmış birileri.
I'll go to bed. Everybody's dead.
Hadi hadi. Görev değişti. Clear all the enemies. Görevimiz bu.
I had my eye on
Sergeant mı? Anandır Sergeant. Bu ne lan? Ne oluyor? Bekle, her şey bitmeden önce birazcık bir şeyler toplayabilir miyim? Dur dur. Hepsinde Jix çekmek zorunda değilsin ki Rex ya. Ayıp. Lan dur. Buradakileri toplamadan gitmem dur. Canın azaldığını görürsem gelirim.
it. I love this shit.
I love this shit. Dedi bizimki. Ben demedim. Ben shit demem. <laughs> Burada ne oluyor ya? Punch the reactor? Olur.
I feel so old.
Ha, öldü lan.
Doc, I made it. But Benji didn't.
I'm sorry, Rex. He was a good man.
No, Doc. He was a real American hero.
Why he was the American... He is the real American hero.
A reminder to all personnel to wash your hands after using the bathroom.
Yeah.
When you shake hands with someone, it's like you're shaking hands with everyone you've ever known, including your mother.
İşte bundan bahsediyorum. What is this shit? <laughs> Bayağı bildiğin map'te o mu gözüküyor? Bir dakika. Bir dakika, işler şimdi ciddiye bindi. Bakayım. Blow stuff off here.
Please warm up when touching your mother, would you?
<laughs>
Please wash your hands.
Bu oyunu çok sevdim.
Rex, are you doing okay after that EMP surge?
Hani öyle böyle değil. Sesim gelmemiştir ya.
Hey, Doc, there's no challenge I can't beat.
Arttırırım da hani. Vay be.
I don't know, Rex. I'm pretty unstoppable in the Bishop of Battle.
Oyunmuş lan harbiden adı bunun.
Doc, you play video games?
Deadpool oynayanların ne şey yaptığını hatırladım yani.
Yes, Rex.
O kadar ciddi oyunda hani komik bir şey olunca direkt yani Doktor Darling mesela adı komik yani.
Video games are a proven coping mechanism, like any hobby. They've been shown to improve hand-eye coordination, problem-solving, social interaction, and self-confidence. And years
Burası bizim yer, orası bizim yer. Blow stuff up here falan diyordu. Tamam, birazcık daha devam edebilirim.
have managed to prove a correlation between video games and violence.
Birazcık daha değil, daha zaman. Burada birazcık şey var değil mi?
Frankly, anyone who thinks games are bad for you is a fucking idiot.
Doğru.
No, Rex.
Küçük bir çalar saati olayı oldu. Devam ediyoruz.
FUCK stands for failing to understand our capacity for kindness. It's an acronym. Though I suppose this isn't a game anymore, is it?
Bizim yere geri dönelim. Blow stuff up here diyordu.
Oraya hiç girişmeyeceğim valla. Burası da düşman bölgesi. Şurayı ele mi geçirsek acaba ya? Orası bayağı büyük. Tabii ki de burayı ele geçirirken stealth ilerlemeyeceğim. Dalga mı geçiyorsunuz? Ha.
Send for a medic so I can kill him too.
Ha. Dragon. O olmasın işte yani. Olmasın sanki yani. Buraları da ele geçirmek öyle kolaya benzemiyor. Birazcık uğraşacağız adam öldürmek için. Neyse, eğlenceli olacaktır.
New objective received. Displaying, eliminate all enemies.
On it.
Eliminate all fuckers. Bu arada bir kendi kendine iğne falan mı üretiyor bizim Pampa ya? Hop! Yandık gene ya. İşte bir şey olmaz. Dur lan. Dur bir. Ya dur ya. Ya hazır değilim. Sniper da olmuyor ki böyle ya. Sürekli hareket eden sniper mı olurmuş? Sen bekler. Tam alarm çaldı, anladık anladık. Tamam, zormuş yer ele geçirmek de, tamam ya. Tabii alarma verirsek olacağı budur. Stealth'da ilerlemek istemiyorum şu oyunda ya. Pek eğlenceli gözükmüyor stealth ilerlemek. Hop. İçeri doğru ilerleyelim yavaş yavaş.
Sen bu sonuncu. Sonuncuyu nasıl öldürelim beyler? Biliyorum nasıl öldüreceğim. Böyle.
He went out with a bang.
Yes! İkinci yeri de ele geçirdik. Arada bir ele geçirmek lazım böyle. Far Cry ne de olsa bu. Neyse. Şimdi ganimetleri toplayalım.
Oh.
Level falan da upgrade var mı ki bu oyunda ya? Skills harbiden varmış. Level 2-5 arası. Quick save falan böyle.
Oh.
Bir dakika lan. Hiç mi upgrade point vermiyoruz?
Nasty.
Tasarlamamışlar, uğraşmamışlar. Neyse, kendileri bilir. Bir şey olmaz. Bize bir zarar gelmez. Şimdi bizim pampalar geldi buraya. Tamam, köpekten de alalım 8 dolarımızı. Oh yarasın. Bakayım. Ne kadar olmuş? 35 dakika mı? Vay be, iyi ele geçirdik ha. 4 dakikada mı ele geçirdik burayı?
Scary.
Oha, iyiymiş.
Oh yeah.
Baya güzel ya. Yalnız ben şunların hepsini toplayacağım. Yani yolu yok. <coughs> Arada böyle ele geçiririm arkadaşlar. Canım sıkılınca ne bileyim. Hoş olur ya. Sürekli görev görev bir yere kadar. Buradaki görevler de genellikle çok uzun oluyor. Tam burası bir dahaki görevimiz büyük ihtimal yani. Bir dahaki hedefimiz hangisi yakın olursa boş verin planı ya. Hangisi yakınsa ona gideceğiz. Burada adam öldürmüş müydük? Öldürmemişiz. Burada öldürdük. Birazcık daha toplayalım. Burada gireceğimiz bir üs, oyunu kaydedeceğimiz bir yer yok mu ya Far Cry 3'teki gibi? Sanırsam yok ya. Niye yok ki? Olsaydı güzeldi. <laughs> Bayağı bir şey yapıyorum ya. Hop. Interact. Yalnız bütün üsler de aynı. Bir de ne bileyim. Şey yapmamışlar yani, oyuna fazla uğraşmamışlar ama güzel olmuş kesinlikle. Bow tamam, bow biliyorum ya. Bow, hatta şu silahımın yerine alayım ben. Bow upgrade'i boş ver. Consumables neymiş? Bir dakika. Bir dakika. Consumables, body armor alalım. Map scan, Northwest al. Para bol harcayacak yer lazım. Tamam tamam ya, anladık. Yer yok.
Vay, burası bayağı yüksekmiş. Bakayım. Güzel. Bayağı bir bu arada fall damage almıyoruz galiba. Büyük ihtimalle evet. Cevabı. Şimdi arkadaşlar. Bu bölüm bayağı bir kısa oldu gibi gözüküyor. 38 dakika oldu. Birazcık map'e bakayım, durun. Bir dahaki bölümde neler yaparız? Bu TV setler sanırım bir şey ya. Collectible items gibi şeyler işte. Sonra bakayım. Ha, burası bizim yer. Burası da bizim yer. Bunları ele geçiririz ya, hallederiz. Burayı da ele geçirmemiz gerekiyor çünkü buranın yakınında Blow Stuff Up Here diyor. Koordinatlar falan da gözüküyor. Hoş. Bot. Botu bile map'te gösteriyor. Bir de avcılık var. Avcılık çok ilginç. Yani korktum lan sizden bir ara. Hepiniz mi zencisiniz ya? Olmaz ki. Size tasarlamamışlar karakter şeysi. Etrafta dragon varsa bir dragon keserim ya. Ejderha keserim. Olmaz ki böyle. Var mı etrafta bir şey? Nasıl yok ya? Vardır. Oranın durumu iyi değil bu arada. Oraya da bir gidip bakarız. Gidebiliyoruz gibi gördüm. Öyle olması lazım. Ha bu arada gizliler için buradan bow alıp böyle yavaş yavaş adam da öldürebilirlerdi böyle. Falan böyle. Sonra gelirlerdi buraya. Ne oldu?
You're a lousy shot for a killing machine.
Bence de what is this shit ya? Ne yapıyorsun sen ya? Neyin kafası bir söylesen. Oo, neyin kafası olduğunu gördüm.
Die, I graduated from Yale. I've been injured.
At kafası! Yani bu neydi şimdi? Neyse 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 ne işte saldırı düzenliyorlar arkadaşlar. İşte bir kafayla hani bir şeyler yapabileceklerini düşünüyorlar. Neyse bu bölüm biraz boş oldu da en son şu görevi bitirdik işte. Yeter de artar bize diye düşünüyorum.
Neyse o zaman arkadaşlar ben üste hemen geri döneyim. Orada da bölüm bitirelim. Uzatmaya çalıştım birazcık, sıkıcı olmamıştır umarım. Bir dahaki bölüm artık doğru düzgün işler yaparız. O zaman arkadaşlar bu Far Cry 3 Blood Dragon bölümünden de bu kadar. Videoyu subscribe demeyi, ne videosu ya? Video değil, kanalımı subscribe demeyi, video like demeyi unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar bize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. Ve hoşça kalın.